Merhaba, ben diyetisyen Büşra Nur Ceylan. Bugün sizlere ödemlerimizden kurtulmak için farklı yollardan bahsedeceğim. Özellikle kış ayının gelmesiyle birlikte danışanlarımızda ciddi bir ödem tutulumu görüyoruz. Ve genelde danışanlarımız hocam çok şiş hissediyorum, sürekli göbeğim şişiyor, elim ayağım şişiyor, takılarım çıkmıyor gibi şikayetlerle bize geliyorlar. Şimdi özellikle yazdan kışa geçtiğimizde mevsim geçişlerinde vücudumuz iç dış denge yani homeostaziyi sağlayamadığı için maalesef ödem tutulumuna çok yatkın oluyor. Ödem dediğimiz şey aslında vücudumuzdaki fazla toksik yani zararlı maddelerin ve sıvıların vücudumuzda birikim durumu demek. Ve biz bu ödemi atamadığımız zaman kendimizde şişkinlik meydana geldiğini hissedebiliriz. Özellikle mesela danışanın kendinde ödeme olup olmadığını anlamak için kendiniz evde bir yöntemle bunu anlayabilirsiniz. Şöyle, eğer siz bilek kısmınıza ya da işte kolunuza bir yere bastırdığınızda beyaz bir leke oluşuyorsa bu bizim vücudumuzda ödemin olduğunu gösterir. Eğer o beyaz leke ve içe çökme durumu olmuyorsa vücudunuzda ödem çok fazla yok diyebiliriz. Kendiniz de bu yöntemle ödem olup olmadığını anlayabilirsiniz. Şimdi özellikle ödem için bizim danışanlardan istediğimiz günlük kilomuzun 2-3 katı kadar su tüketimi. Yani şu an kış ayları geldiği için su tüketiminde ciddi bir azalma görüyoruz. Kışın için en az 2 litre ile 2,5 litre istiyoruz ama normalde en az günlük 3 litre su tüketimini öneriyoruz danışanlarımıza. Bir diğer tüketim de çok fazla tuzdan kaçınmak. Özellikle kış aylarında vücut çok fazla terleyemediği için tuz ihtiyacı çok fazla artıyor. Doğal olarak da danışanlarda tuz tüketimini biz kışın arttığını görüyoruz. Çok fazla tuz yani sodyum vücudumuza almayacağız ki ödem durumu oluşmasın. Bunun dışında magnezyum ve potasyum yani vücudumuzdaki porlardan iç dış denge, vitamin mineral geçişleri olur. Magnezyum ve potasyumlu besinler tüketirsek bu açıdan zengin özellikle işte yeşillikler gibi ya da işte ekstra bunları takviye olarak da alabiliriz. Bu da yine bizim vücudumuzdaki ödemi azaltabilir. Hareket etmek, günlük fiziksel aktiviteyi arttırmak, günlük hareketlerimizi arttırmak bunlar da yine vücudumuzdaki ödemi atmaya yardımcı yollardan bir tanesidir. Bunun dışında özellikle çok yağlı yiyeceklerden kaçınmak. Çünkü bazen yağ da vücudumuzda bize şişkinlik olarak geri dönebiliyor. Ya da rafine şeker, beyaz unlu besinler gibi vücudumuzda gereksiz sıvı birikimi yapan maddelerden, besinlerden de kaçınabiliriz. Siz hani günlük ne kadar sıvı tüketmeliyiz kısmında kilo çarpı 3 kilo, 3 kuralından bunu hesaplayabilirsiniz. Genellikle özellikle kış aylarında su tüketimine dikkat etmezseniz de sürekli şişkin durumda olursunuz ve bu da günlük hayat kalitenizi, uyku kalitenizi ya da işte kabızlık sorunu gibi farklı problemler yaratıp kalitenizi düşürebilir. O yüzden mutlaka bu söylediklerime dikkat ediyoruz ve ödemlerimizi azaltmış oluyorsunuz.